Ankara'da bir saldırgan dün akşam 3 cemevine saldırdı. Zanlı kısa sürede yakalanırken cemevi saldırılarına ise tepki peş peşe geldi.
Elindeki sandalyeyi fırlattı, kesici aletle saldırdı. Ankara'da 3 cemevine saldırdı. Saldırgan Eskişehir'e kaçarken yakalandı. Olay dün yaşandı. Çankaya'da bulunan Türkmen Alevi Bektaşi Vakfı Genel Merkezi'ne gelen saldırgan önce tehditler savurdu, ardından elindeki kesici aletle vakfın sekreterine saldırdı.
Sekreterim aradı, ben saldırdılar bana başkanım dedi. Kesici bir aletle sekreterimizi yaralamış. Durumu şu anda iyi.
Saldırgan Mamak'ta ise iki cemevine zarar verdi. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Bir gecede 3 cemevine saldıran zanlı kısa sürede yakalanıp gözaltına alındı. Zanlının Eskişehir'e kaçarken yakalandığını duyuran İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, provokasyonun her yönüyle soruşturulduğunu söyledi. Saldırıyı lanetleyen AK Parti sözcüsü Ömer Çelik ise Muharrem ayında bu saldırı ve provokasyonların amacı bellidir. Bunlara asla izin verilmeyecektir dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de geçmiş olsun dileklerini iletti. Hiçbir güç birliğimizi ve beraberliğimizi bozamayacak dedi.